Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a gelen yeni premium evi göstereceğim. Ben premiumum. O yüzden dolayı Brookhaven'da premium evlere sahip olabilirim. Yani bayağı bir Game Pass'e sahibim de. O kadar Game Pass'e sahip değilim, pahalı. Şuna sahibim. Şuna sahibim. Başka bu, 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 bu kadar. Arkadaşlar. Neydi? Şunu boşuna aldım ama şu eskiden arkadaşlar bu 164 Robux'tu. Ben de eskiden Robux aldığım için şu anda hiçbir Robux'um yok. Evet, şu premium evi alıyorum. Arkadaşlar hastaydım, o yüzden video çekemedim. Tam bir video çekmeye başlıyoruz derken çekemedim. Allah. Allah, yine düştüm. Gördüğünüz gibi evimizin içi küçük bir ev ne karşılıyor. Burada bir çalışma alanı var, kitap okuma yeri. Ya da burada arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz istiyorsanız. Ben az sonra bir deney deneyeceğim. Bu arada sesim kötü olabilir. Hala birazcık rahatsızım arkadaşlar. Aşağı katta gördüğünüz gibi bilgisayarla bir yer bulunuyor. Burada keyif yapabileceğiniz arkadaşlarınızla uyuyabileceğiniz rahat bir yer oluyor. Ama buraya sadece ortasında yatabiliyorsunuz. Kötü olmuş. Bakın başka yerlerde yatılmıyor. Hep aynı yerde. Evet, hep aynı yerde yatılıyor. Panda filmi var. Kesinlikle izleyin. Bilgisayarı kapatalım. Bu mavi düğme arkadaşlar. Mavi ışıkları söndürüyor. Gördüğünüz gibi. Bütün mavi ışıklar söndü. Bu beyaz düğme şu şeyleri söndürüyor. Bakın. Şunlar var ya, şu anda içlerinden geçtiğim şeyler. Onları söndürüyor. Bu da şömineyi yakıyor. Burayı koymaları birazcık saçma olmuş. Ama yine de bir şey olmaz. Burada uyuyabilirsiniz. Böyle bir yer işte. Böyle de bir yer var.
Ben premium evi gösterecektim arkadaşlar. Bakın bu arada buranın içinden de geçebiliyorsunuz. Ne alaka? Bu ne alaka ya? Değişik olmuş. Bu ne? Ha, asansör. Asansörlü bir ev ve 3 katlı. Gördüğünüz gibi üst katında bir büyük modern şık bir banyomuz var. Bir balkonumuz var. Bayağı bir büyük bir balkon bu arada bu. Balkon cidden çok büyük. Evet, bayağı bir büyük bir balkonumuz var. Burada bir gizemli yerimiz var. Az sonra göstereceğim. Allah kafam. Gördüğünüz gibi burada yataklarımız var. Boş bir pek güzel olmamış yatak odası. Gördüğünüz gibi burada böyle bir duvar var. Böyle bir yatak yeri var. Bu aynaya tıklanmıyor ama bu aynaya tıklanıyor. Ve buna tıklayınca burası açılıyor. Burada gizli bir yer var. Kasa var. Tabi her zaman kasa olacak. Kasa olmazsa şaşırırız. Böyle bir ev arkadaşlar. Premium alınca gelecek bir evlerden biri. Arkadaşlar ben bir tane oyun biliyorum. Arap Heaven. Arap Heaven diyorum. Ama bilmiyorum. Belki unutmuşumdur adını. Neyse ben onu görünce onun videosunu çekeceğim. Ve neydi, bu videodan sonra onun videosunu çekeceğim. Sonra da atarım diye düşünüyorum. Bu arada şu koşma özelliği telefonlara da gelmesi lazım. Çünkü sadece bilgisayarda olan bir özellik. Shift'e basınca koşuyorsunuz. Aa, bu arada o ne? Bakın şurada bir tuş var. Oha, bir şey var orada. Bura mı? Burası şeymiş. Garaj. Biraz değişik olmuş ama. Bir arka bahçesi yok galiba, aynen. Böyle derin bir suyu var. Havuz zaten olmuyor. Bu arada bakın burada eskiden buraya ID yazıyorduk, şarkı ID'leri. Ama büyük ihtimalle insanlar böyle sümü bir şey filan açtılar. Ve böyle oldu yani. Brookhaven böyle yaptı. Bebek rap'i göstereyim.
Allah neyse boşver. Ama böyle bir şeyler işte. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu evimiz böyleydi. Gizemli yeri de gösterdim artık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımızı az kişi izliyor yani. Lütfen izleyin videoyu. Lütfen bir tıkla bir tıkla izleyebilirsin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Havuza atlıyorum. Bismillah cumhurlu.